Alabilir, talebelere alabilir, kendinin ihtiyacı varsa mesela elindeki eskimiş de olabilir, yenilemek isterse bunlardan alabilir. elli dokuz dile çevrilmiş olan bu risalelerin burada gördüğünüz gibi kırk dile çevrilmiş olanları da var. Arzu edenler buradan da temin edebilir böyle. Başka ülkelerdeki eşleri, dostları varsa bu kitapları onlara da hediye edebilir. Ve bu arada cep boy risalelerimiz gördüğünüz gibi raflarda bol miktarda elimizde vardır. Bazı kişiler ben diyor acaba küçük risaleleri hapishanelere falan hediye edebilir miyim? Olabilir. Medreseti Yusufiye isimli böyle bir setimiz vardır. Bu seti hapishanelere arzu eden arkadaşlarımız varsa da biz gönderebiliriz. Kendileri de alıp gönderebilir. Gördüğünüz gibi raflarımızda da böyle Yeni Asya Neşriyat kitaplar yüzde yirmi beş olarak halkımıza indirimli olarak sunuyoruz. Teşekkür ederiz. Bekliyoruz herkesi.